ben Azife, bana doğru söyle dinin gibi doğru söyle bu dünyanın öbür tarafı da var bana yalan söyleme kızım kızım öldü mü benim e ben azife ali iyi ki geldin ali bu azap beni bitirdi ali kızın ölmedi kızını Handan Hanım diye birisine verdik. Seni kandırdık Ali. İyi boh yedin ben Azife. Kıçın abin ya iyi mi? Bana kızma Ali. Kızma bana. Ne olur bir şeyler söyle Ali. Senin ananı sikiyim ben Azife. Yıllardır bana çektirdin. Öbür dünyada da Allah sana çektirir inşallah. Yavrum dörü. Allah belanı versin. Senin sıfatına sıçarım senin. Piç. Siktir git kalıp. Ebeni sıçarım senin ha. Puşt.